Adem Hoca ile Matematik kanalından herkese merhabalar sevgili gençler. Sevgili onuncu sınıf öğrencisi kardeşlerim. Kanalımda onuncu sınıf matematik yazılıya hazırlık çalışmalarının üçüncü versiyonuyla karşınızdayım. Daha önce bir numara ve iki numaralı yani birinci ve ikinci versiyonlarını çözmüştük. Şimdi üçüncü versiyondayız arkadaşlar. Eğer o iki tane videoyu izlemediyseniz dönüp onları da izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi biz üç numaralı yazılıyla devam ediyoruz. Kağıdı kalemi hazırladınız. Ben de ekranı yansıtıyorum. Çalışmayı başlatalım. Sorularımızı yansıttık arkadaşlar. Orijinal Akademi yayınlarının yazılıya hazırlık çalışmalarının üçüncü tarz yazılısındayız. Hemen bir nolu sorumuzu ekrana şöyle ortalayalım, çalışmaya başlatalım. A şehrinden B şehrine üç, B'den C'ye dört farklı yoldan gidiliyor. Buna göre A'dan C'ye gitmek isteyen bir kişi kaç farklı yoldan gidebilir? Şimdi A'dan önce B'ye, B'den de C'ye gideceğiz. A'dan B'ye gelebilmek için arkadaşlar üç tane alternatif durumumuz var. Bu tamam, bu cepte. E B'den C'ye gitmek için de dört tane alternatif durumumuz var. E ben bunların ikisini de kullanacağıma göre aradığım cevap üç çarpı dörtten on ikidir. Şimdi sizin gül hatırınız için bu soruya bir B şıkkı eklemek istiyorum sevgili arkadaşlarım. Şöyle bir şartımız olsun. A'dan C'ye gidip C'den geri A'ya dönsün. Üstelik gidişteki yolu dönüşte bir daha kullanmasın diye böyle bir şart koyalım arkadaşlar. O zaman kaç farklı yolla gidip dönebilir? Öyle bir soru çözelim. O zaman ne yapacağız? Bak, A'dan B'ye gideceğiz. Sonra C'ye gideceğiz. C'den tekrar B'ye geleceğiz. B'den tekrar A'ya döneceğiz. Şimdi bu şekilde hesap yapacağız arkadaşlar. Önce A'dan B'ye bir kere üç yolumuz var. Bak şurada üç yolumuz var. B'den C'ye de dört yolumuz var. Bu tamam. Şimdi C'den B'ye dönelim. C'den B'ye dönerken hani dört tane yol vardı ya, ben bunun bir tanesini az önce kullandım. O zaman üç. Şimdi geldim B'den A'ya geri dönmek istiyorum. üç yol vardı ya, birini az önce kullandığım için şimdi iki. Eğer böyle bir şart getirseydim, yani A'dan C'ye gidip C'den A'ya dönen bir kişi gidişte kullandığı yolu dönüşte kullanmaması şartıyla kaç farklı şekilde gidip dönebilir deseydim, işte cevabım bu olurdu. üç çarpı dört on iki, üç çarpı iki altı, altı çarpı on ikiden cevap yetmiş iki olurdu. Bu da bir bonus soru olsun arkadaşlar. Geçiyoruz bir numarayı. iki nolu sorumuzla devam edelim. Bir bayi toplantısında herkes birbirine kartvizit vermiştir. yetmiş iki kartvizit el değiştirdiğine göre toplantıya kaç bayi katılmıştır? Diyelim ki X kişi katıldı. X kişi, X tane bayi de diyebilirsiniz. Şimdi gençler bu X kişi kendine kart vermeyeceğine göre kendisinin haricinde kaç kişiye kart verir? X eksi bir kişiye. Bu bir tane bayi için geçerli. E bir tane bayi böyleyse X tane bayide de her seferinde aynısı olacak mı? Evet. O zaman X çarpı X eksi bir tane ne olur? Kartvizit verme işlemi olur. Dolayısıyla bunun sonucu yetmiş ikidir. E şimdi yetmiş iki X çarpı X eksi bir yani ardışık iki sayının çarpımı olarak çıktı. E ardışık sayılarda dokuz çarpı sekiz yetmiş ikidir. Dolayısıyla X ne çıkar buradan?
dokuz çıkar arkadaşlar. iki nolu soruyu gönderelim. üç numaraya bir bakalım. sıfır, iki, üç, dört, beş kümesinin elemanları kullanılarak rakamları farklı üç basamaklı kaç çift sayı yazılır? Şimdi burada güzel kardeşlerim hem rakamları farklı var hem çift var hem de sıfır var. Yani işin kıl noktası sıfır zaten. Böyle durumlarda sıfır için ayrı bir inceleme yapın. sıfır için e, sıfırın hatırına ayrı bir inceleme yaparsanız işiniz rahat olur. Şimdi buraya bir tane sıfır koysak. Yani en sona sıfır koydum. Tek bir tane basamak kullandım. E, elimde dört tane daha rakamım var. Buraya dört tane şansım var. Bir tane daha azalttım. üç tane şansım var. Rakamları farklı dediğinde her seferinde birer azaltarak gideceğiz. dört çarpı üçten on iki tane ne var? Sonu sıfır olan çift sayı var. E peki gelelim. Çift sayı demek sadece sonu sıfır demek değil ki. Diğer duruma bakalım. Yani sona sıfırın haricinde iki veya dört gelirse. Şimdi buraya iki alternatif durum var. Bunlardan birini kullandım arkadaşlar. Bu sefer kırmızı ile gidelim. Birini kullandığımı varsayalım. Elimde dört tane rakam kaldı ama bu dört taneden bir tanesi sıfır. Ben bu başa sıfırı koyamam. Onun için buraya üç tane diyorum. Bir tane daha azalttım. Artık o sıfırı da kullanabilirim. Bir tane azalttım ama artık o sıfırı da kullanabileceğim için üç. üç kere üç dokuz çarpı ikiden on sekiz tane sonu sıfır olmayan çift sayımız var. E, toplama baktığımız zaman on iki artı on sekizden sorumuzun cevabı otuz olacaktır arkadaşlar. üç nolu soruyu geçelim. dört numarayla devam edelim arkadaşlar. Market kelimesindeki harflerin yerleri değiştirilerek yazılacak olan anlamlı ya da anlamsız altı harfli kelimelerin kaçında K harfi E harfinin sağında yer alır? Şimdi gençler burada şöyle bir problem var. İkinci versiyonu yazılımızda da buna benzer bir soru çözmüştük. Orada hemen yanında diyordu. Burada hemen diye bir kelime yok. Yani arkadaşlar şöyle bir şey diyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burada K burada, E burada olabilir. K burada, E burada olabilir. K burada, E burada da olabilir. Yani bir sürü alternatif durum var değil mi? Yani bir önceki iki nolu versiyonda olduğu gibi K ve E hemen yan yana değil. Yani hemen sağında değil. Böyle bir durumda ne yapacağız biliyor musun? Ben sana işin direkt pratiğini vereceğim. Şöyle şurayı bir temizleyeyim önce. Harika bir pratiğim var. O pratikle rahat çözeceksin. Normalde burada ne kadar sayı... Normalde burada kaç tane harfimiz var? altı. altı harf kaç şekilde dizilir? altı faktöriyel yani yedi yüz yirmi. Sevgili gençler bunun yarısında sağında olur, yarısında solunda olur. Her zaman geçerlidir. Yani sizin yapacağınız işlem yedi yüz yirmi bölü iki yani sonuç üç yüz altmıştır güzel kardeşlerim. Geçiyorum dört nolu sorumuzu, beş nolu sorudayız. kırk beş faktöriyel çarpı yetmiş beş eşittir k çarpı on beş üzeri x. Buna göre x'in alabileceği kaç farklı doğal sayı değeri vardır? Şimdi diyor ki aslında Türkçe olarak kırk beş faktöriyel çarpı yetmiş beşin içerisinde bütün on beşleri ayırdık. İşte bu x'i senin bulmanı istiyoruz diyor. Ben de diyorum ki ya şu kırk beş faktöriyelin içerisinde acaba kaç tane on beş var? Yani kırk beşi on beşe bölmem lazım. E şimdi sevgili gençler burada kırk beş faktöriyelin içerisindeki on beşleri arayacağız. Ama bunu aramanın şöyle bir yolu var. Bu on beş, beş çarpı üç demektir. beş üzeri x çarpı üç üzeri x olarak bunu yazdım. Şimdi sevgili gençler bunların içerisinde on beşe ulaşabilmek için asıl bakmanız gereken sayı beş üzeri x'tir. Bizim için önemli olan büyük çarpandır yani. Peki kırk beş faktöriyelin içerisinde kaç tane beş var dersek bunu bulmanın pratik yolu şuydu. kırk beşi beşe böl. E kırk beşi beşe böldüğümde dokuz kere burası kırk beş kaldı sıfır sıfır. Eğer şurası yani bölüm kısmı beşe bölünebiliyorsa bölmeye devam ederiz. beşe bölsem ben bunu bir. E artık bölünmüyor. Bunları toplarım dokuz artı birden on. Yani sevgili arkadaşlar şuradaki x'in normalde alabileceği maksimum değer ondur. Yani kırk beş faktörün içerisinde on tane beş çarpanı var arkadaşlar. Bu cepte. İyi de burada bir tane de yetmiş beş var. Bu yetmiş beş var ya yirmi beş çarpı üçtür. Bu yirmi beş beşin karesi çarpı üçtür. Yani bize toplam beş sayısı lazım demiştik. Kaç tane beş var demiştim. Şunun içerisinde on tane var. beş üzeri on. E yetmiş beşin içinde de iki tane var. beş üzeri iki. E ben bunları çarptığımda beş üzeri on iki. Yani sevgili gençler on iki tane beş. Dolayısıyla da beş çarpı üç on beş edeceği için on iki tane maksimum, tabi bu maksimum değer, on iki tane maksimum on beş vardır. Yani bizim x'in alabileceği maksimum değer on iki. Bu tamam. Peki soru benden ne istemişti? X'in alabileceği maksimum değer mi? Hayır. X'in alabileceği kaç farklı doğal sayı var demişti değil mi? E şimdi gençler doğal sayılar sıfırdan başlar. bir, iki, nokta nokta git. En fazla on iki olduğuna göre toplama baktığım zaman on üç tane değer alabilir derim. beş nolu sorumuzu bitiririz. altı numaralı sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Şöyle sayfayı kaydırdık. Soru altıdayız. A kümesinin dörtlü permütasyonlarının kaçında Q ve yedi bulunur? Şimdi gençler bu bir permütasyon sorusudur ama kombinasyonla çok daha tatlı bir çözüm var. Hadi gelin bunu kombinasyonla çözelim. Permütasyon demek sıraya dizmek demektir. Yani biz burada dört tane eleman seçip sıraya dizeceğiz. E peki sevgili arkadaşlar dört tane eleman seçeceğiz ama mesela bir, iki, üç, dört gibi gösterelim. İçinde Q ve yedinin olmasını istiyorum. Yani yediyi ve Q'yu zaten ben bu kümeye dahil ettim. E yediyi aldıysam, Q'yu aldıysam bana dört eleman lazımsa ikisini aldığıma göre kaç tane lazım daha? iki tane. Neler kaldı geride? R, S, sekiz, dokuz. E kalan bu dört elemanın ikisini seçtim. Bu seçme işlemi. Seçtikten sonra artık elimde dört tane eleman var. Ben bu dört elemanı dört faktöriyel şekilde dizebilirim. O zaman ne olur cevap? Bak dördün ikilisi altı. E dört faktöriyel yirmi dört. Cevap altı çarpı yirmi dörtten yüz kırk dört bulunur sevgili kardeşlerim. E geçelim efendim altı numarayı. yedi numarayla devam edelim şöyle. Birbirinden farklı dört matematik, üç fizik, bir rafa fizik kitapları yan yana olmak şartıyla kaç şekilde sıralanır? Gençler böyle yan yana muhabbetinde bunları tek bir paket yaparsınız. üç tane fizik bir paket. Geriye dört tane matematiğim kaldı. E toplama bakarsam elimde beş tane nesne var. Ben bunları beş faktöriyel dizerim. E üç fizik kendi arasında üç faktöriyel şekilde dizilir. İşte aradığımız cevap da budur. beş faktöriyel yüz yirmi, üç faktöriyel altı, yüz yirmi çarpı altıdan aradığımız cevap sevgili arkadaşlarım yedi yüz yirmi olur. yedi nolu soru böyle biter. sekiz nolu soru ile devam ediyoruz.
Aralarında Duru, Eylül ve Ceren'in de bulunduğu altı kişi yan yana fotoğraf çektirecek. Duru'nun Eylül ile Ceren arasında olduğu. Bak şimdi sen. Duru'yu buraya koyduk kardeş. Burası Duru. Eylül ve Ceren'i de böyle koyduk. E, D, C bunları bir paket ettik. Bunları birbirinden ayırmayacağız çünkü arada olacaklar demişti. E, toplamda altı kişiydik. üçü burada. O zaman üç kişi daha var elimizde demektir. Toplama bakarsak dört kişi dört faktöriyel dizeriz ancak, ancak, ancak kısmı şu. Ya bu E ve C kendi arasında yer değişebilir mi? Değişir. Soru bana Eylül önce gelsin, Ceren sonra gelsin demedi ki. O zaman ben bu ikisini de kendi arasında iki faktöriyel şekilde yer değiştirebilirim. yirmi dört çarpı ikiden aradığım cevabı kırk sekiz bulurum. Bu kadar. sekiz bitti. dokuza gel. P n'in ikili üç çarpı C n'in üçlüye eşitse n nedir? Arkadaşlar P n'in ikili ne demek? N faktöriyel bölü n eksi iki faktöriyel demektir. Bu tamam. Eşittir. üç çarpı n'in üçlü kombinasyon ne demekti? N faktöriyel bölü n eksi üç faktöriyel çarpı üç faktöriyel. Şimdi gel bu denklemi çözelim. Buradaki n faktöriyeller zaten gider. Senin bu n eksi iki faktöriyel var ya. Bunu şöyle yazsak olur mu bak? N eksi iki çarpı n eksi üç faktöriyel eşittir. Bu tabi paydadaydı. Eşittir bu ifadeye. O zaman bu n eksi üçler de gitti. Hadi kalanları bir yazalım. Şurada bir tane bir kaldı. Burada bir tane n eksi iki kaldı. Eşittir. Şurada bir tane üç kaldı. üç, üç. Burada da bir tane üç faktöriyel yani altı kaldı arkadaşlar. Bunlar sadeleşir. bir bölü iki. E şu güzelim eşitliğe bakar mısın? N eksi iki iki ise gönder eksi ikiyi n eşittir dört olsun efendim. dokuz ne oldu? Güzel sorumuz budur. Gelelim on numara bir soruyla devam edelim arkadaşlar. Aralarında ikiz olan Eylül ve Duru'nun da bulunduğu, Eylül ve Duru bunlar ikizmiş, bulunduğu sekiz kişilik basketbol takımından maça çıkacak beş kişilik takım oluşturacağız. Yani bize beş kişi lazım. Eylül ile Duru sadece birlikte seçildikleri koşulda oynayabiliyorlar. Buna göre beş kişilik takımı kaç şekilde kurabiliriz? Şimdi şöyle bir durum var. Eylül ve Duru ya takıma dahil olur ya da Eylül ve Duru takıma dahil olmaz. İki durum var. Şimdi ben Eylül ve Duru'yu takıma dahil edersem bizde sekiz kişi vardı. İkisi Eylül ve Duru, elimizde altı kişi var. beş kişilik takım kuracaktım ya. Eylül'ü ve Duru'yu seçtiğime göre üç kişi seçebilirim. altının üçlüsü. Yani altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bunların ay dört çarpı beşten cevap yirmi. Bir de şuna bakalım. Elimizde altı kişi var. Eylül'ü ve Duru'yu bu sefer istemiyorum. altı kişiden ben bu beş kişiyi seçmem lazım değil mi? Elimde kalan altı kişi arasında beş kişilik bir ekip kuracağım. O zaman ne yapacağım? altının beşli kombinasyonu ki bu da altı yapar.
İki durum var demiştim. yirmi artı altıdan işte on numaralı sorumuzun cevabı da yirmi altı olur arkadaşlar. E bu on numaralı sorumuzda da onuncu sınıf birinci dönem birinci yazılı sınav çalışmalarının üçüncü versiyonunun da sonuna gelmiş olduk. üç tane yazılı hazırlık çalışması yükledik arkadaşlar. Bu üç tane versiyonun üçünü de izlemenizi tavsiye ederim. Yaptığımız çalışmaların sizlere de faydalı olması dileğiyle kanala abone değilseniz mutlaka kanala abone olmanızı da beğenilerinizi de yorumlarınızı da bekliyorum sevgili arkadaşlar. Allah'a emanet olun.